X direnci önemsiz üreteçler ve özdeş lambalarla kurulan şekildeki elektrik devresinde K anahtarı açıkken X, Y, Z lambaları ışık veriyor. Buna göre anahtar kapatılırsa lambaların parlaklıkları için ne söylenebilir? Anahtar açık olduğunda bakın üreteçler birbirine seri bağlı. Üst kolda X lambası, bir de Z lambası olur. Alt kolda da Y lambası olur. Evet, devre bu şekildedir. Bu durumda X'in EMK değeri epsilon, Z'nin epsilon, Y'nin ise 2 epsilon olur. Anahtarı kapattığımızda bakın burası 0, burası epsilonsa burası da epsilon olur. Eksiden artıya geçerken bunun epsilona eklenir. 2 epsilon olur. Dolayısıyla X'in bakın 2 epsilon, bir ucu 2 epsilon, diğer ucu epsilon olduğuna göre EMK değeri 2 epsilon eksi epsilon, epsilon olur. Z'nin de bir ucu 0, diğer ucu epsilon olduğuna göre epsilon olur. Y'nin ise 2 epsilon olur. X'in bakın değişmiyor. Epsilondu, tekrar epsilon oldu. Z'nin epsilondu. Bakın epsilondu, yine epsilon oldu. Değişmez. Pardon, Z'nin değişmez. Y'nin ise 2 epsilondu. Evet, yine 2 epsilon, o da değişmemiş. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneği olur.